Evet dostlar, yeni bir günden merhabalar. Sayı basamaklarında kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Geçelim sorumuza. ABC ve CBA 3 basamaklı sayılardır demiş. Kaç tane ABC sayımız vardır diyorlar. Bakalım. Şimdi çözümlememiz lazım. Bu yüzler basamağında 100A, onlar basamağında 10B, birler basamağında 1C. Eksi var, dikkat edelim, parantez açacağız. Yüzler basamağı 100C, onlar basamağı 10B, birler basamağı 1A eşittir 396. Şimdi biz burada eksi içeri dağıttığımızda ne olur? Eksi 100C. Eksi ile artının çarpımı eksi 10B. Eksi ile artının çarpımı eksi A. Şimdi düzenlediğimizde ver bakalım maviyi. 100A'dan 1A çıkartıyoruz. 99A. B'lere katıldığı için teşekkürler. Artı 100C eksi 100 artı 1C eksi 100C. Buradan eksi 99C eşittir 396'ya diyoruz. Daha sonra 99 parantezini alalım. Hocam ben parantezi almayı bilmiyorum diye ağlıyorsak ne yapıyorduk? 99'ları çiziyorduk. Kalan sağlar bizim diyorduk. Eşittir 396. Mükemmeliz. Her tarafı 99'a bölelim. Şimdi A eksi C buradan ne geliyor bakalım. A eksi C. Şimdi 11'e bölelim, çok iyi olmaz mı? Evet. 11'e böldüğüm 9. 11'e böldüğüm ortayı karala 36. 36'yı 9'a böldük 4. Yani A eksi C 4'müş. Bu koşulu sağlayan kimler var? En büyükten başlıyoruz. 9, 5 olabilir. 8, 4 olabilir. 7, 3 olabilir. Silgi.
6, 2 olabilir. 5, 1 olabilir. 4, 0 olamaz. Neden? Başa 0 gelmiyordu. Güzel. Şimdi hocam cevap 5 mi acaba? Cevap maalesef 5 değil. Şimdi sayımız A, B, C. Sen burada A'nın 9, C'nin 5 olduğunu buldun. Doğru. B ne hocam? B için ne konuşabiliriz? B'nin soruda bir anlamı yok. Yani sadeleşiyor. O zaman bütün rakamları buraya yazabilir miyiz? Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9'a kadar. Yani sayınız neler olabiliyor? Bir bakalım. Yani 905, 915, 925, 935 gibi gibi gibi. Yani sadece 9 ile 5'i kullanarak 10 tane sayı yazabiliyoruz. 8 ile 4 için hocam. Buraya 8, buraya 4 yazdığında B yerine yine tüm rakamları yazdığınızda yine 10 tane yazarsın. Bunun içinde yine 10 tane yazarız. O zaman bunun içinde yine 10 tane yazarız. Bunun içinde yine 10 tane yazarız. Yani toplam 50 farklı sayı yazabiliyormuşuz. Şimdi bu soruyu ben derste çözdüğümde suratınızda şöyle bir ifade oluyor. Allah kahretsin bu matematiği hocam. Çok uzun değil mi hocam? Çok haklısın. O zaman bunun kısasını ben sana göstereceğim. Bilerek en başta acı çektiriyorum ki kısa yolları unutmayın diye. Şimdi bu çok makul bir çözüm değil. Aslında şunu yapabilirsin. İkisi de 3 basamaklı ise tamam. Arada eksi varsa bu anlattığım kısa yolu kullanabilirsiniz. En büyük basamak, en büyük basamak, en büyük basamak. Burayı bir arttırdığınızda size çözümlenmiş halini direkt verecektir. Yani bu kısımla uğraşmanıza kesinlikle gerek yok bu durumda. Bu kısa yolun çalışmasının nedeni de şudur. Dostlar, ya bu kısa yolu kullandığınızda ya onlar basamağı aynı olacak veya birler basamağı aynıysa bu kısa yol kesinlikle çalışacaktır. Bununla ilgili çıkmış sorularda mevcuttur diyoruz. Anlaşılmayan bir yer varsa geçiyorum. Kısa yolu bak bir daha tekrarlayalım. Arada eksi olacak. İkisi de 3 basamaklıysa bu yol kullanılabilir.
Onlar basamağı aynı olmalı. Mesela burada öyle. Veya soruda birler basamağını aynı olarak vermiş olması gerekir bu yolun çalışabilmesi için. Geçtik 13. sorumuza. ABC 3 basamaklı sayılardır demiş. Fıtı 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 demiş. ABC çarpı X sonucu nedir diyor. Şimdi bu soruyu sana derste çöz dediğimde kara kara düşünüyorsun. Bu nedir yahu? Gidip kendi kolayları çözüyor, bize yine zoru kitledi gibi bir algı. Doğru mu? Bunlar hep olan şeyler. Şimdi ben sana bunu çöz diyorsam çözebileceğini düşündüğüm içindir. Ne demiştik geçen videoda? Soruya baktığında kelebek gibi donup kalıyorsan. Kesinlikle kaldın eminim. O zaman yukarı kaldır kafanı bak. Adam ne demiş? ABC 3 basamaklı diyor. Yani çözümle diyor. Haydi çözümleyelim. Yüzler basamağı 100A. Onlar basamağı 10B. Birler basamağı 1C. Burada ne var X? X'i içeri aldığınızda 100 AX 10 BX artı CX. Yani X'i burada içeri aldık. Fıtı, fıtı ve fıtı. Mükemmel. Şimdi AX'i adam bize vermiş 0,5. BX'i adam bize vermiş 1,5 ve CX'i bize vermişler 2. Şimdi 0,5'i 100 ile çarpma diyor. Nasıl çarpıyoruz? Bir tane virgül kaydırdınız. Doğru. Bir tane daha kaydırman lazım ama kaydırılacak virgülüm olmadığı için bir sıfır atıyorum. Yani 50. Bir buçuğu 10 ile çarpıyoruz. Bir virgül kaydır. Mükemmel. Artılar 2. Topladık. Cevabımız neymiş? 67. Unutmayın. Soruya baktığında kelebek gibi donup kalırsan özellikle bölme olabilir. Sayısal mantık olabilir. Çözümleme yapman gerektiğini unutmuyorsun. Devam. Evet, 4 işleme geçtik. Şimdi dostlar genelde bu bir dönem çok çıkıyordu. 2015-2016 yıllarına bakıldığında görürsünüz. Ön lisans hala çıkıyor ama lisansa bir süredir sormuyorlar.
Genelde popüler olan soru budur. Yani DGS'de, ALES'te veya KPSS için konuştuğumuzda son yıllarda bunlarla ilgili toplama çıkartmalarla ilgili sorular geldiğini söyleyebiliriz. Geçen sene KPSS'de çıkmamıştı ama genel olarak popüler olduğunu ekleyelim. Şimdi ilk önce çarpmayla başlayalım. Hocam çarpmayı nasıl yapacağız? Bakalım. Şimdi bir tane yalandan bir çarpma yapalım mı önce? Hocam 100 ile 23'ü ben çarpayım. Nasıl çalışıyor onu anlayabilmek için. Burası 300. Efendim burası 200. Topla 2300. Şimdi adam şöyle çalışıyor bak. 100'ü ben 3 ile çarptığımda bana burayı vermiyor mu? Evet. O zaman 300'ü sen 3'e bölersen ilk sayıya yani 100'e ulaşırsın. Bu bir. Cebine koy. Ver bakalım kırmızıyı. Şimdi 100 ile 2'yi çarptığımda bana 200'ü veriyor hocam. Doğru. 200'ü ben 2'ye böldüğümde yine 100'ü verir. Bunu da cebine koydum. Ve son olarak 100'ü ben 23 ile çarptığımda bana 2300'ü veriyorsa 2300'ü 23'e böldüğümde ilk sayı olan 100'e yeniden ulaşırım. Şimdi bizim gönlümüzden geçen bunlar. Yani rutin işlem bu. Bunlardan bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Peki. Şimdi hocam ABC'yi buradaki ilk sayıyla çarparsam bana neyi verir? İlk satırı verecektir. Ama orası boş. Yani benim işime yaramaz. Seni beğenmedim. O zaman hocam ABC'yi ben <clears throat> 3 ile çarptım. Bana burayı mı verdi? Güzel. O zaman 369'u ben 3'e böler isem 123 gelecektir. A, B, C sayımız. Güzel. Bizden D istiyor ama. O zaman şöyle yapalım. 123'ü 3D ile çarptığımda bana sonucu vermiyor mu? Güzel. O zaman hocam, 3, 39, 36'yı ben 123'e bölersem bana 3D'yi verecektir. Şimdi bunu tek tek bölmeye gerek var mı? Bence yok ya. Niye hocam? Şimdi bak burada 123 var. Şu son kısma baktığınızda 6. Ancak 3'ü ne ile çarparsan 6 olur? Sanırım 2 ile. Başka bir seçenek burada var mı? Nereye gittin?
Bu durumda cevabımız ne olacak? 2 olmuş olacak değerli dostlar. Evet. Mükemmeliz. Devam ediyorum. Şimdi K, L, M ve N birer rakam olmak üzere demiş. Aynı soru bak. Şimdi standartları uygulayalım. K, L, M'yi N ile çarptığımda bana K, L, M'yi vermiyor mu? Veriyor. E hocam çok harf var ama. Olsun. Buradan neyi anlayabiliyorsun? K, L, M'yi ben N ile çarptığımda bana yine K, L, M'yi verdiği için burada N'nin 1 olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani N buradan 1'dir. Başka ne yapabiliriz? Bir öncekine baksak. Hocam şimdi bak. Şurada sıfırın geldiği yer burası değil mi? Yani çarpmada hep bir basamak kaydığı için bu sıfır buradan geliyor. O zaman bu M de buradan gelecek. Yani M'nin de bu durumda 2 olduğunu buluruz. Ve soru biter. Zor gözüken bir soru ama aslında çok kolay. O zaman hocam ne yapacağız? 69, 72'yi ben 21'e böleceğim. Güzel. Çünkü KLM'yi ben 21 ile çarptığımda bana bu çocuğu veriyorsa 69, 72'yi 21'e bölersem ilk sayıya yani KLM'ye ulaşırım. Şimdi burayı 69'da 21 kaç kere var? 3 mü? 63. 67 yine 3 kere var. 63. 2'yi indirdik. Kaç kere var? 2. Güzel. Yani 42, 0, 0. Şimdi o zaman K bu, L bu, M de budur. Şimdi bunu yaptığımda derste hemen şunu sorarlar. E hocam K ile L aynı oldu ama. Aynı olsun. Soruda birbirinden farklı diyor mu? Demiyor. Yani farklı harfler aynı sayıyla gösterilemiyor gibi bir şey zaten yok. Dolayısıyla sorun burada yok değerli arkadaşlar. K3, L3, M2, N'i de 1 olarak bulmuştuk. Çok güzel artı yaparım. Çok güzel. Cevabımız nedir? 9 olacak. Güzel. Evet, çarpma ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi toplama ve çıkartmalara bakalım.
Şimdi dostlar bunları ÖSYM bize niye soruyor? Bir, çözümleme yapma diye soruyor. Zaten çözümleme ile ilgili bir soru geliyor ama bunları çözümlemeden çözmemizi istiyor. Bunların belli dinamikleri var aslında. ÖSYM'nin kullandığı belli dinamikler var. Sorular onun üzerine inşa ediliyor. Dinamikleri bilirseniz hızlı bir şekilde çözebileceğinizden eminim. Şimdi bu kısma baktığımızda bak ilk sütuna bakıyorum. A ile B'nin toplamı B'ymiş. Şimdi hemen elimi böyle koydum düşünüyorum. Acaba bu ne olabilir? Benim için bir şey ifade eder mi? Eder. B'yi ben A ile topladığımda yine B oluyor ise o zaman A bir işe yaramıyordur. O zaman A'nın 0 olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bir sayı çünkü sıfırla toplarsan yine kendisi gelir değil mi? 5 0 daha 5 gibi. O zaman buradaki A da 0. Mükemmel hayatlar. Tüm hızıyla devam. Bak ikinci sütunu çek ediyorum. B ile C'nin toplamı A'ymış. A dediği şey 0'dı. Doğru. O zaman 0 mı hocam? 0 olmaz. Zaten başa 0 gelemiyor ya. O 10'dur. Bunu sorduğumda hemen aklına şu geldi. 20 olamaz mıydı? Olamaz. İkisine de 9 yazsan 18 olmaz mı? Evet. Yandan da hadi bir elde alsın. Maksimumu konuşuyorum şu an. 19 olur. 20 olamaz. 2 rakamı toplarsan 20 olamaz. Ama 3 rakam alt alta yazılmış olsaydı 20 olma seçeneği vardı. Dolayısıyla bu 10. 10'un güzel kırmızılayım. 10'un sıfırı elde var. 1. Güzel. Şimdi dostlar ben C ile 1'i topladığımda bana eğer 3'ü veriyorsa C nedir? 2. Yani C'yi 2 bulduk. O zaman buradaki C de 2. İkinci sütuna baktığımızda B ile C'nin toplamı 10 idi. O zaman 2 ile B'nin toplamı 10 olması için B 8. O zaman bu da 8, bu da 8. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra yaptığınız hata bir daha bunu kontrol etmemek oluyor. İşlemi kontrol edin, sonra işaretleyin. Doğruluğundan emin olmak adına. Bunu niye yapıyoruz hocam? Ya elde varsa cevap 10. Elde varsa mesela unutmuş olabilir misin? Tabii ki olabilirsin yani. Sınav anında bunlar olası şeyler. O yüzden check etmeyi unutmayın. Ama ÖSYM sizi sevdiği için genelde nerede yanlış yapacağınızı biliyor ve bunu şıkka koymadığını söyleyebilir. Mesela bunu çıkmış soruları çözdüğünde fark edeceksin. Devam edelim.
Şimdi hocam aynı soru ama bu çıkartma. Şimdi çıkartmayla uğraşmayalım. Hiç uğraşmayın. Hiç sevmem. Ben güvenli alanımı isterim. Güvenli alanım nedir? Toplama. O zaman bunu toplamaya çevirelim. Yani şöyle mi yapıyoruz? Siyah ver bakalım. 2 A C ile 93'ü ben topladığımda bana C, B, A'yı veriyor hocam. Hocam bu nasıl oldu ya? Bak şöyle yapıyorum. Mesela 250'den 200'ü çıkartıyorum. 50 değil mi? Evet. Topla, yani alttan yukarı yaz. 200 ile 50'yi topladığımda 250. Tamam, şimdi anladım. Güzel. Başlayalım. C ile 3'ün toplamı A'dır. Bu sizin için ne ifade eder dediğimde böyle uzaklara derin derin bir bakış atıyorsunuz. Ne ifade edecek? Hiçbir şey etmez diyeceksin. Neden? 1 yaz 4 olur. 2 yaz 5 olur. Bir ton ihtimal var. Ne bileyim ben. Yani kain değilsen, ki bence değilsin. O yüzden boşuna bakma buraya. Atla yana. Hocam A ile 9'un toplamı B'ymiş. He, bak bu mesela iş yapar. ÖSYM 9'u veya 8'i neden kullanıyor? Elde alıyorum, anla diye kullanıyor. O yüzden bu elde alıyorum vurgusudur. Ve atıyorum bunun toplamı, sallıyorum 13. 13'ün 3'ü burada elde 1 var. Güzel. 2 ile 1'in toplamı nedir? 3'tür. O zaman C'yi ben 3 buldum. Hocam şimdi ben şunu soracağım. A'ya ben 0 versem. Elde gelmez. Doğru. Ama bugüne kadar hiçbir çıkmış soru böyle değildi. O yüzden ilk benim dediğimi yapın. Baktın olmuyor. Kendi düşündüğünü uygulayabilirsin. C yerine 3 yazdığımda burada 3 bulmuştuk ya. 3, 3 daha 6. Buraya 6 yazdım. 6, 9 daha 15. Bak elde 1 varmış. Denklemi sağladı mı? Evet. Bu durumda A, B ve C çarpıldığında nedir? 90. Çok güzel bir soru idi. Bunlarla ilgili son sorumuza geçiyoruz ve bence en güzeli de bu. Bunu azıcık büyütmemiz gerekir mi? Bence gerekir. Azıcık büyü bakayım. Güzel. Şimdi dostlar bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi bu diğerlerinden farklı bir dinamikle çalışıyor. Onu ilk önce anlamamız lazım. Nedir o, nedir o? Bak. Şimdi sırayla kontrol et. Bununla ilgili benim bir sorunum yok ama. Şu kısma bak. Bir de şu kısma bak.
B ile A'nın toplamı 5. Yanda da A ile B'nin toplamı var. Bu 5 ise bu da 5. Ama hocam burada 1 D yazıyor. O zaman 5 değil. Yani o zaman AB toplamı 15 diyoruz. Buradaki dinamik de bu arkadaşlar. Gayet güzel ve tatlı bir dinamiktir bu. Peki. Artık A ile B'nin toplamının 15 olduğunu anladım. 15'in 5'i buraya eldeyi vereyim mi? Tamam. 1, C ve 3'ün toplamı 7 olabilmesi için C ne olmalı? 3. Değil mi? 6, 1 daha 7 gibi. Güzel. C'yi de buldum. Geçtim yana 9, 6 daha 15. Bir de eldemiz var. AB'nin 15 olduğunu vermişti. Bir de elde var. Bu durumda D ne olacak? 6 olacak. Mükemmel miyiz? Her zaman. Toplayalım. Cevap nedir? 24 olacak. Evet dostlar, sayı basamakları benim için bu kadardı. Geri kalanı sizle akmaya devam edeceğiz bir sonraki videomuzda. Şimdilik hoşça kalın.